Kısa kollu adamın Ekrem Bey'le yan yana gelmiş kısmını sadece aldılar. Yazın çekilmiş görüntü diye, bak Turgay bir şey söylüyorum. Hançerelerini yırttı bu adamlar.
Var onlar, görmek ister misin?
Ama vereceğim ama oraya gelmeden önce daha öncesini getireceğim.
Hı hı.
Peki neden bu kadar güvendi kendisine?
Ha.
Ya ne söylerse söylesin müdafaa ediyorlar. Ve hiçbir şekilde,
Onu kodladılar ya, ne kitlersen kitle.
ha şimdi ben oraya getireceğim lafı. Şimdi
üç numara getirelim mi?
belediye başkanlarının bir ismi de Şehremeni. Yani şehrin en emin insanı. Onun sözünden, elinden, dilinden, belinden emin olduğunuz insana deniliyor şehremeni. Geldiğimiz nokta şöyle bir şey Turgay Güler. Kar marı hepsini unutun. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve onun sözcüsü Murat Ongun. Söylediği her cümle teyide muhtaç hale geldi. Teyide muhtaç hale geldi. Mesela bir saatliğine yemek molası verdim mi diyor. Teyit ediyorsunuz üç saat çıkıyor.
iki saat kırk beş dakika.
Tamam mı? Benim benim doktoralı eşim işte bilmem ne falan mı diyor.
Girdisi çıktısı üç saat.
Doktora yapmadığı ortaya çıkıyor. İşte başka bir şey mi söylüyor? Şimdi mesela ben bununla ilgili tescilli bir yalan getirdim. dört numara. dört numarayı ekrana getirirseniz şimdi yirmi dokuz Mart iki bin yirmi Murat Ongun ve Ekrem İmamoğlu.
üç numarayı görelim mi öncesinde? üç numara konuyu anlatıyor.
Evet, tamam.
üç numarayı ver.
Şöyle,
Senaryo şöyle gerçekleşiyor. Salgının hızla yayılmasıyla tüm toplu taşıma kullanımının yüzde doksan oranında düştüğü bir zamanda pazar sabahı daha önce hiç yaşanmamış bir hareketlilik yaşanıyor. Pazar sıfır altıda birkaç duraktan yapılan uyarılara rağmen kasten toplu binişler gerçekleşiyor.
yani ne oluyormuş? Ekrem İmamoğlu'nun otobüslerine yetersiz diye yafta yakıştırmak için bazı duraklarda AK Parti'nin organizasyonuyla sabah altıda düğün değil maç değil o duraklarda hınca hınç arabaları doldurup ne yapıyorlarmış?
AK Partililer.
Sosyal medyada paylaşıyorlarmış.
Gelelim dörde.
Gelelim dörde.
Murat Ongun devam ediyor.
Mesela diyor Murat Ongun, on beş Mart Pazar günü toplamda otuz nolu durakta kırk bir yolcu, yirmi iki Mart Pazar günü toplamda bir yolcu, yirmi dokuz Mart Pazar günü ise yetmiş bir yolcu sabah altıda Fazilet durağından şoförün uyarısına rağmen araca bir anda kırk yedi yolcu binmiş.
Evet.
Yani yirmi dokuz Mart Pazar günü toplamda yetmiş bir yolcu binmiş şoförün uyarısına rağmen. Şimdi böyle bir şey var mı? Böyle bir şey var mı noktasını Ekrem Bey'in ağzından dinleyelim. Çünkü Ekrem Bey çıkmış olduğu televizyon kanalında İsmail Küçükkaya'ya, The Marmara Oteli'nden arkadaşı, odada buluşurlar falan bunlar ara sıra. Diyor ki ben gözlerimle gördüm. O fazilet durağında düğün değil bayram değil, el işaretlerini de yapıyorum. Otobüsün içerisine tıklım tıkış. İzleyelim.
Evet, izleyeceğiz bir şey daha var. O, izleyeceğiz bir şey daha var.
Ha, bence izleyelim.
Yeni bir bilgi var bununla ilgili. Onu paylaşacağız sizinle. Basit ama yeni. Bugün anlaşılıyor ki diye başlayacağım söze.
Evet.
Evet.
Pazar günü. Ya maç yok. Maç yok ki yani deplasmana giderler de sabah erkenden toplanmışlardır ki maça gider gibiler zaten. Otobüse biniş görüntülerini izledim ben. Kanım dondu ya. Böyle hani bilinçli nerede duracak falan. Böyle bir kafayla. Ya sabah namazına gidilmiyor çünkü cemaatle namaz kılmak yasaklandı. De, dese, desen ya Toplandılar namaza gidiyorlar, o da değil.
Maç yok.
Ya başka bir şey de değil. İş güç de yok, çalışma ortamı da yok. Toplanmışlar. Bir örnek vereyim size.
Hı hı.
Bu e, mesela bir hat örneği vereceğim. Bu e, malum Boğazköy hattında yetmiş bir kişi, yani bir hafta önce bir kişi, bir hafta sonra yetmiş bir kişi.
Ne diyor?
Şimdi gör, bir dakika bir dakika. Yine usulden bakalım. Ne olur.
Tamam.
Esası sen, esas senin usul benim.
Tamam, eyvallah eyvallah.
Bu akşam öyle olsun.
Güzel, eyvallah. Eyvallah. Ama bunlar o kadar önemli ki.
Şimdi çok şimdi
Yani öyle noktalara temas edeceğim ki şehremeni olmadığını izah edeceğim burada.
evet. Şimdi şimdi usulü ben konuşayım, esası sen konuş.
Eyvallah.
Usulü şu. Birazdan göreceğiz, ekrana gelecek kendileri. İzlemiş, o kadar kendinden emin anlatıyor ki.
Tabii. Gözlerimle gördüm.
Şimdi şu, şu, şu vücut dilini, şu anlatımı, şu hayret etmeleri, gözlerimle gördüm, kanım dondu, yetmiş, her şeyi yaşamış, görmüş, görüntü.
Üzülmeleri. Ya söylüyor zaten, biniş görüntülerini izledim diyor.
Ha, izledim diyor, kanım dondu diyor. Şimdi öyle ikna edici anlatıyor ki, bak, yahu bir yalan hiç teklemeden, kekelemeden, tiyatro yaparak nasıl anlatılabilir?
İzledim diyor ya.
Evet.
İşte bak bizim de buna kanımız donuyor.
Ha.
Peki izlemiş olamaz mı?
Evet, şimdi esas senin.
İzlemiş olamaz mı? Ya yetmiş bir kişi bindiyse hemen buradan devam ediyor.
Ee, gel şimdi.
Bu konuyla ilgili İstanbul Cumhuriyet Savcılığına konu mahkemeye taşınıyor.
Esas sende. Alın.
Ve İstanbul Cumhuriyet Savcılığı Cumhuriyet Savcılığı diyor ki fazilet durağından binen yetmiş bir kişilik ya da kırk bir kişilik, toplamda yetmiş bir listeyi, çünkü kart basıyorsun ya, o kartta her şey belli.
Tabii. Trink, trink, trink.
Tabii orada belli. Bana listeyi gönder diyor. Gönderelim, yedi numaralı şeyi gösterelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hukuk Müşavirliğinden
Duruyor, böyle bir liste gönderiliyor.
gelsin. Evet, bir liste. Bakın o e, ortada e, siyah ile çizilmiş olunan yerde bu kırk bir adet yolcunun isim listesi ve T C kimlikleri falan var.
Ama, ama sahte bir liste.
Biz ama bu liste sahte bir liste. Bunun üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı diyor ki bana Belbim'in ve bu konuyla ilgili araç kayıt görüntülerini, çünkü kameralar var. Bunları gönderin kardeşim, bana liste göndermeyin diyor. Ve sonra mecbur kalıyorlar. altı numaralı yansıyı getir, şeyi, fotoğrafı getirelim. Gerçek listeyi gösteriyor, gönderiyorlar. Gerçek listede Fazilet durağından Ekrem İmamoğlu'nun gözlerimle izledim, biniş görüntülerini izledim, kanım dondu dediği duraktan pazar sabahı kırk bir kişiyi bırakın bir kişi bile binmemiş.
Kanım dondu. Kanım dondu.
Peki sen hangi görüntüleri izledin? Ya böyle.
Söyleyeyim. Bir önceki fotoğrafa gel. Bu görüntüleri izlemiş.
Bunun üzerine, bunun üzerine daha konuyu getireceğim. Evrakta sahtecilikle ilgili hususlardan dolayı
Oraya bir, bir parantez açayım. Biz bugün anlıyoruz ki İ E T T otobüsleri bozuluyor.
oraya getireceğim.
İ E T T otobüslerin hatlarında servisler iptal ediliyor. Bugün görüyoruz hepsini, insanlar görüyor.
Tabii.
Yani ta o günlerden başlamış as- aslında İ E T T'yi idare edememek, yönetememek. O ayıbı örtmek için bir yalan uydurdular. Ellerine yüzlerine bulaştırdılar.
Hayır, ben başka bir şey söyleyeceğim. Sıkıştıkları her konuda ortalığı tezvirata boğacak, manipüle edecek hususları gündeme getirmekten imtina etmiyorlar. Şimdi bu bir görüntü değil mi? Hı hı. Sahte evrak gönderilmiş. Gerçeği daha sonra Cumhuriyet Savcılığı video görüntülerini izleyince ortaya çıkmış ve İçişleri Bakanlığı
Bu kez
bu kez evrakta sahtecilik suçundan dolayı İstanbul Hukuk Müşavirliği Murat Ongun ve Ekrem İmamoğlu ile ilgili soruşturma yapılması ile ilgili bir yazı bu. Neden? Çünkü olmayan listeyi, binmeyen yolcuyu evrak üretip binmiş gibi gösteriyorlar ta ki video görüntüleri istenene kadar.
mahkemeyi kandırıyorlar aynı zamanda.
Mahkemeyi kandırıyorsun. Şimdi peki bu mahkemeyi kandırma görüntülerini toplumu da ikna etmek için kimleri devreye soktular?
Trollerini. Şimdi Kemal Bey trollerden bahsediyor ya. Bakalım troller kimlermiş?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.